Rivayet odur ki Evliya Çelebi bir gün şefaat ya Resulallah diyecekmiş, dili sürçmüş, seyahat ya Resulallah demiş ve yollara düşmüş. Acaba diyorum bir gün benim de mi dilim sürçtü, ben de düştüm yollara. Bugün Doğu Karadeniz'den Batı Karadeniz'e geçiyoruz birlikte. Karadeniz deyince akla kemençe ve tulum geliyor. Rıza ile Coşkun bu sazlara gönül vermiş kardeşlerimiz. Ben onları sizlerle baş başa bırakıyorum. Bana da şu balıkçı teknesine binip Karadeniz'e açılmak düşüyor. Haydi selametle.
Başındaki peştemal ipek mi keten midir? Başındaki peştemal ipek mi keten midir? Gönderdiğim mektuplar sevdiğim sende midir?
Oo!
Gönderdiğim mektuplar sevdiğim sende midir?
O!
Al başına başına ipek peştemalını, al başına başına ipek peştemalını. Ben zehirini yedim, eller yedi balını. Ben zehirini yedim, eller yedi balını. Peştemali ipektir, sevdalık büyük derttir. Peştemali ipektir, sevdalık büyük derttir. Bizi kavuşturanın gittiği yer cennettir. Bizi kavuşturanın gittiği yer cennettir. Başına peştemali bağlayabilir misin? Başına peştemali bağlayabilir misin? Küçüksün bizim eve dolanabilir misin? Küçüksün bizim eve dolanabilir misin? Küçüksün bizim eve kız dolanabilir Bilir misin?
Karadeniz mutfağının özelliklerini bilmeyenler için bir hamsidir gider. Hamsi, hamsi, hamsi. Tabii hamsi çok güzel, çok lezzetli ama Karadeniz'in bir de özellikle ünlü etleri var. Bunlardan bir tanesi meşhur köfte. Ben şimdi meşhur köftecideyim ve ustamız Pirali Usta'yı buraya davet ediyoruz. Buyur usta.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Afiyet olsun.
<clears throat> Sağ olun. Sağ olun. Biz bu meşhur köfteyi yani değil Karadeniz'de, bütün Türkiye'de tanıyoruz.
Evet.
Bu arada Pirali ustamız sağ olsun pek de mütevazi bir usta. Der ki tamam benim köftem meşhur ama bu arada İnegöl köftesi var. Adapazarı'nın ıslama köftesi var. Salihli'nin odun köftesi var ama benimki de tadı başkadır der. Hakikaten bunun tadı başka.
Evet.
Tadı başka. Biz bunun bir sırrını öğrenmek istiyoruz. Yani meslek sırrını değil, başarının sırrı.
Evet.
Bir anlatır mısın? Nereden başlıyor bunun sırrı?
Şimdi bunun meşhur olması bilhassa Karadeniz'indeki hayvanların tuz verilmesinden başlar.
Hı hı. Hı hı.
Tuz verilen hayvanın eti lezzetli olur.
Lezzetli tabii.
Evet. İkincisi, biz kasaba gideriz. Kasaptan eti alırken çok dikkatli ederiz.
Ha, etin seçimiyle ilgili mi?
Tabii çok dikkat ederiz.
Tabii. Hı hı.
Etin alırken kol etinden alırız. Kaburga etinden alırız.
Kaburga.
Döşten, koldan, gerdan.
Nerede? Nerede? Koldan. Döş, kol, gerdan. Senin köfte tarifin benim şarkı söylememe benziyor böyle hareketlerle. Ben nasıl şarkı söylüyorum onun gibi sen de şöyle <laughs> köfte anlatıyorsun yani.
Evet, evet, tabii.
Peki bunda baharat var mı içinde?
Hayır, yok.
Yok. Bir tadı değişik.
Tadına tat vermek için sarımsak katarız biz.
Ha, o kadar sarımsak var.
Tamam. Sarımsak ve ekmek.
Ve ekmekle.
Ekmek. Başka bir şey yok.
Yani maharet parmaklarda esas da galiba.
Onu ekmeği kattıktan sonra sarımsak da katarız, kıyarız, getirip tezgahımızın üzerine koyup onu sakız gibi yoğururuz.
Aha. Ha işte o, tamam. Ben yavaş yavaş anlıyorum şimdi ne olduğunu. Bir mahareti var.
Sakız gibi yoğururuz onu.
Anlıyorum.
Güzel
Yoğuruyorsunuz iyice.
Yoğurduktan sonra küçük küçük yapıp tepsilere koyarız ve atarız dolabımıza.
Doğru.
Gelir müşterimiz der bize ki bize 1 kilo köfte ver.
Ha kilo öyle yani, porsiyon yok.
Kilo işidir. 1 kilo ister, hemen ona 1 kilo sereriz. Yanında bir tane düble piyaz, ayran mı alırsınız, kola mı içersiniz, soda mı içersiniz sorarız.
Hop.
Pişirip ızgaranın üzerine koyup veririz.
Servis yaparız.
Ve ocağımız da kömür ocağıdır.
Peki günlük köfte tüketimi ne kadar?
60 kilo satarız günde.
Günde 60 kilo.
Evet.
Peki çok daha yüksek çıktığı aylar oluyor mu?
Tabii uzun günlerde daha fazla satarız.
Mesela
Mesela 100 kilo, 150 kilo, 220 kilo.
220 kilo.
Tabii, tabii.
Allah Allah, Allah Allah, Allah. E buna boşuna meşhur köfte dememişler zaten, belli, belli.
Evet.
E bu köftenin ünü maşallah Türkiye sınırlarını aşmış, Avrupa'dan Asya'ya kadar yayılmış zaten.
Oradan buraya turist gelen kişiler gelmiş bize yemek yemiştir. Akçaabat'ımızın meşhur köftesini ona tanıttık. O da gitti Avrupa'da güzellikle methetti. Akçaabat'ta meşhur köfteci Pirali var. Ve arkadaşlarım da hepsi güzeldir.
Hepsi kalktı geldiler buraya sonra.
Hepsi kalkıp geldiler. Bir arkadaşımız bu sene gitti haca. Hacda sordular Araplar. Bizim bir Pir Ali vardı, küçük boylu Pir Ali. <laughs> Acaba yaşıyor mu? Nereden tanıyorsunuz onu? Çok güzel köfteler verdiler bize. Yedik, hoşumuza gitti. Ondan sordum onu.
Peki Pirali Usta meslekte kaç yılın geçti?
24 sene köftecilik yapıyorum.
24 sene köftecilik. Daha evveliyatı var mı?
Daha öncesi 10 sene de lokantacılığım var.
E tabi lokantaya da koyunca 35 sene.
35 senelik lokantacıyım.
35 sene bir lokanta.
Evet.
E tabi. Hiçbir şey zaten boşu boşuna olmuyor. Sevgili Pirali Ustamızın meşhur köftesinin namı ülkemizden taşmış, Avrupa'ya, Asyalara kadar uzanmış. Yolunuz Akçaabat'a düşerse benim yaptığım gibi yapın. Ne yapın yapın Pirali Usta'ya uğrayın, meşhur köfteden bir tadına bakın. Şimdi izninizle ben şu boş tabağı kaldırıyorum. Şu 400 gram köftemi. Gramla değil mi? Ya gramla.
Evet, gramlı.
400 gram köftemi alıyorum.
Gramlı.
Müsaadenizle öğle yemeğimi yiyorum.
Evet, afiyet olsun.
Sağ olun Pirali Usta.
Afiyet olsun.
Trabzon-Giresun yolu üzerindeki ilk durağımız Akçaabat. Aslında karayolunu takip ederseniz öyle vakfı gibi üzerinden öyle gidiyorsunuz ama sakın ha bu oyuna gelmeyin. Sakın ha benim gibi yapın. Hemen Akçaabat'a girin. Şöyle 400-500 metre tepelere tırmanıyorsunuz ve karşınıza akıllara durgunluk veren bir güzellikteki orta mahalle çıkıyor. Bakın Akçaabat'taki bu orta mahallenin evleri buranın yöresel mimarisinin bütün özelliklerini taşıyor. Bütün bu güzellikler bir arada, yani söyleyecek laf bulamıyorum. Kameramız izlesin.
Karadeniz mutfağının sadece deniz ürünlerine dayalı olduğunu zannedenler büyük bir yanılgı içindeler. Kuru fasulyesi, piyazı, son derece lezzetli etleri, tabii kara lahanası ve turşuları da bu arada, ve sütlacı ve ünlü helvasıyla Karadeniz mutfağı bir hayli değişmiş. Hamsiye gelince, hamsi yemek olarak tabii ki devam. Fıkralarda devam, konuşmalarda devam ama şimdi dikkat edin. Şimdi çok dikkat edin. Hamsi bir hayli değişmiş. Kolonya olmuş hem de 60 derece. Karadenizli gençlerin en büyük tutkusu spor ve özellikle futbol. Hani bir yerde 2,5 metrekare bir toprak görmesinler, hemen sağlı sollu birer kale, 11-11-22 takımları kuruyorlar ve bir saha yapıyorlar. Bu sahalardan çok var fakat bir tanesini sizlere göstermeden edemedim doğrusu. Atlas Wembley Stadı.
Bizler de kendimizi İstanbul'da ekmek yiyor zannediyoruz. Vakfıkebir'e gelip de şu güzelim ekmeği gördükten sonra meğer ekmek neymiş anladık. Burası meşhur fırıncının bulunduğu Vakfıkebir'in hikmeti kendinden menkul elektrik sokağı. Hikmeti kendinden menkul diyorum çünkü elektrik sokağının bulunduğu yerdeki bütün dükkanların, evlerin elektriği kesik. Haydi selametle. Bu haftaki programımız zannediyorum sadece ve sadece isteklere ayrıldı. Sağ ol Taner Usta.